Efendim ben Ayson Karabağ, şu anda adliyenin önündeyim. Bir kaza sonucunda bir evladımızı kaybettik. Üç tane evladımız kaldı. Şimdi avukattan durumla ilgili bilgiler alalım. Sevgili avukatımız, bugün duruşmaya girdiniz. Konuyu bize özetleyebilir misiniz? Ne durumdayız?
Evet, iki bin yirmi dört dokuzuncu ayın on beşinde elim bir kaza meydana geliyor. Daha öncesinde bir zincirleme kaza meydana geliyor. İstoç mevkiinde Edirne istikametine Ankara istikametine giderken hemen Aksaray e, yol ayrımında gelen bu kaza sonucunda e, iki kişi vefat ediyor. Bunlardan biri merhum Abdullah Ant. Abdullah Ant e, eşi ve üç çocuğu var. E, biz onlar adına dosyayı takip ediyoruz. E, bugünkü duruşma, ilk duruşma gerçekleşti. İlk celsede e, sanığın bir yurt dışı çıkış yasağı var. Onun devamı noktasında karar verildi. Bunun dışında e, aracın sürat, onun dışında şerit takibi noktasında tekrar bir adli tıp raporu alınacak. E, şu anki aşamada e, merhum ve yakınlarının e, haklarını aramaya devam edeceğiz. E, elimizden geldiğince süreci takip edeceğiz. E, tabii ilk aşamada e, henüz e, kusur oranları, e, onun dışında e, diğer katılanların e, durumları da dosya sonunda netleşecek. E, umarım hak yerini bulacak. E, bizim amacımız e, mümkün e, mertebe başka bir dış etkiye kapalı olarak adilane bir karar verilmesi. E, bu şekilde.
Peki bugün duruşmada yani çocuğun babası olsun, evladı olsun, damatlar olsun alınmadı. E, bunun şeyi var mı?
E, duruşmaların açık yapılması gerekiyor.
He.
E, bu noktada e, tabii ki de işte diğer izleyenlerin de e, duruma şahitlik etmesi önemli. E, ancak
En azından acıları dinlenmiş olur.
e, tabii ki bunun yalnız e, mahkemelerin de fiziki ortamları belli. O noktada büyük bir eleştiri getiremiyorum. E, elimizden geldiğince e, ifadelerimizde bunu dile getirdik. Ancak bir e, izleme noktasında bir kabul alamadık. E, ama bu noktada çok büyük bir eleştiri getiremiyorum.
Evet.
E, fiziki şartlarda el verdiği ölçüde mahkeme e, bunu karşılamaya çalışıyor.
Evet. Ee, başınız sağ olsun. Ee, siz nasıl değerlendirebilirsiniz? Bir eşinizi kaybettiniz, üç tane evladınızla baş başa kaldınız. Ee, bu olayı.
Yani ne diyebilirim ki, üç tane çocuğum, ben babasız kaldık. Çocuklarımla ben alışmaya çalışıyoruz bu süreçte. Ee, inşallah avukatımız sayesinde hakkımızı savunacağımızı umuyorum. İnşallah adalet gerçekten mülkün temelidir. İnşallah.
Evet.
Ee, siz ne söylemek istersiniz?
Biz ne söylüyoruz? Hak adalet yerini bulsun yeter bizim için.
Evet.
Konuşsun konuşsun babası.
Abi siz bir babanız, evladınızı kaybettiniz. Ne söylemek istersiniz?
Evet, çok üzgünüz. Adalet yerini bulsun istiyoruz yani. Başka bir şey ne diyeyim yani, görmedim etmedim, herhangi bir şey söyleyeyim, bir yorum yapayım.
Evet. Evet.
Bilmiyorum öyle.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.